Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ocak Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün en fazla yükselen hisseler şöyle arkadaşlar. %10 yükselenler Meysu Gıda var, Seymen Kardeşler var, Rainbow Polikarbonat, AHES Gayrimenkul, Vanet Gıda. Yine %9.9 yükselenler şöyle: Akın Tekstil, Vakıf Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı, DCT Trading Dış Ticaret AŞ, Arf Bio Yenilenebilir Enerji, Borusan Birleşik Boru Fabrikaları, Hedef Holding, Söktaş Tekstil, Geznomi Seyahat, Aksu Enerji, Özerden Ambalaj, Kuştur, Kuşadası Turizm, Garanti Factoring, Türk Prizman Kablo, Batı Söke Söke Çimento, Koleksiyon Mobilya, bu hisseler %9.9 yükseldi. %9.8 yükselen hisselerde Ekos Teknoloji var. %9.7 yükselen de Marmara Holding arkadaşlar. En fazla düşenlerde Otto Holding %10 düştü. Sümer Varlık Yönetimi %9.9, Dofer Yapı %9.9, yine Kiler Gayrimenkul %9.9 düştü. Kiler Holding %7.7, Invesco Holding %6.8, Tatlıpınar Enerji %5.8, BMC Çelik Hasır %5.6, RAL Yatırım Holding %5.4, Euro Yatırım Holding de %5 düştü arkadaşlar. Bugün BIST 100 endeksi %1 yükseldi ve 12.385.61 puandan kapanış yaptık. Gram altın %0.02 düştü. Fiyat 6.366 TL 18 kuruş. Ons altın %0.14 düştü. Fiyat 4.587 dolar 82 sent. Darphane altın sertifikası ise 5. gün üst üste taban oluyor. Bugün de taban fiyattan yaklaşık %5 düştü ve 86 TL 37 kuruştan günü sonlandırdı ve bugün darphane altın sertifikası yani altın S1'de toplam işlem hacmi de 332 milyon oldu. Yani işlem hacmi de oldukça düşük diğer günlere göre. Bugün para girişlerine baktığımızda BIST 100'de net para girişi 6 milyar 266 milyon TL. BIST 30 endeksinde net para girişi 6 milyar 128 milyon. Tüm hisselerde ise net para girişi 5 milyar 700 milyon TL oldu. Bugün nette en fazla para girişinin olduğu hisse de Sasa olmuş arkadaşlar. Sasa'da net para girişi 1 milyar 65 milyon TL. Aselsan'da 740 milyon, Koç Holding'de 652 milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde 620 milyon TL, Akbank hissesinde 428 milyon, Tüpraş'ta 418 milyon, Astor Enerji'de 414 milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda 414 milyon, BİM Birleşik Mağazalar'da 354 milyon, Migros'ta da net para girişi 342 milyon TL oldu.
Bugün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri 3 milyar 896 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA bugün nette en fazla Aselsan almış. Aselsan'da net alış 1 milyar 247 milyon TL. Tüpraş'ta net alış 589 milyon. Akbank hissesinde 456 milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde 421 milyon. Turkcell'de 386 milyon. Ereğli Demirçelik'te 237 milyon. Türkiye Garanti Bankası 199 milyon. Peker Gayrimenkul'de 171 milyon. Borusan'da 167 milyon. Işıklar Enerji'de de 166 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Şimdi Borlease ile alakalı önemli bir haber var. Borlease Otomotiv, yani bu ise grafiği de görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 32 bandından 3 TL'ye kadar düşmüş. Yani onda bir fiyatına kadar hisse düşmüş. Çok ciddi bir düşüş var. Bugün bir haber paylaştılar. Bu akşam saat 19'da bir özel durum açıklaması finansman bonoları ödemeleri hakkında. Burada açıklama şöyle. Şimdi şirketimizin Sermaye Piyasası Kurulu 26.12.2024 tarih ve sayılı kararı ile onaylanmış yurt içinde halka arz edilmeksizin ihraç edilen sermaye piyasası araçlarına ilişkin ihraç tavanı çerçevesinde ihraç ettiği, burada finansman bonoları var, vadeleri var. Şimdi burada tarihler var. İkinci kupon ödemesi 14 Ocak 2026. Üçüncü kupon ödemesi 19 Ocak 2026 ve burada yine vadesi, yine finansman bonosunun vadesi bir tane de 27 Ocak 2026. Burada 335 milyon sanırım arkadaşlar. Biz burada bir sıfırı eksik ama sanırım 355 milyon olabilir arkadaşlar. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Burada ana para itfasının ve tek kupon ödemesinin ödenemeyeceği arkadaşlar. Önemli olan husus bu. Mevcut finansal koşullar sebebiyle ilgili vadelerinde gerçekleştirilemeyeceği şirketimiz yönetim kurulunun değerlendirmeleri sonucunda öngörülmüştür. Yani bu tarihlerde bu kupon ödemelerinin gerçekleştirilemeyeceği, bunun da finansal koşullar sebebiyle olduğu belirtilmiş. Söz konusu tertiplere ilişkin kupon faizi ve ana para itfa ödemelerinin şirketimiz tarafından başvurusu yapılmış olan finansal yeniden yapılandırma sürecinin tamamlanmasını takiben gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Yukarıda belirtilen her bir tertibe ilişkin tertip, BASK toplantısı ve ilgili süreçler ayrı ayrı yürütülecek olup süreçte kaydedilecek gelişmeler sermaye piyasası mevzuatı çerçevesinde kamuoyu ve yatırımcılarımız ile ayrıca paylaşılacaktır denmiş. Evet, bu haber bu akşam saat 19'da paylaşıldı. Bugün ise %3 düştü ama son dönemde zaten ciddi anlamda düşen onda bir fiyatına neredeyse düşmüş. 32 TL'den 3 TL'ye gelen bir hisse. Ve bugün de böyle bir haber Borlease Otomotiv'den paylaşılmış arkadaşlar.
Borsamız evet rekor kırıyor endeks ve işlem hacmi de güzel. Tabi hisselerin çoğu rekor değil ama yine de son 9-10 gündür borsamız kesintisiz yükseliyor. Bu da olumlu arkadaşlar. En azından bundan sonra hisse almak isteyenler şu anki fiyatlardan maliyetlenmek zorunda kalacaklar. Şimdi BIST 100 endeksine şöyle bir bakayım arkadaşlar. İşlem hacmi. İşlem hacmi 192 milyar, hatta 193 milyar işlem hacmi var. İşlem hacmi bakımından çok iyi. Bugün olumlu haberlerden biri de bence sanayi endeksi yükseldi. Sanayi endeksindeki yükseliş güzel. %1.86 sanayi endeksi yükseldi. Banka endeksi %1 yükseldi. Yani sanayilerde yavaş yavaş kıpırdama var. İnşallah bundan sonraki süreç daha da iyi olur. Şimdi şöyle sırayla bu akşam paylaşılan şirket haberlerini de sizlerle paylaşayım. Kafein Yazılım'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi bu akşam paylaşıldı. Piyasa kapanışının ardından. SPK onay tarihi 12 Ocak 2026. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 200 milyondan 400 milyona çıkacak arkadaşlar. Yani %100 oranda sermaye tavanını şirket artacak. SPK'dan onay aldılar. Yine Tera Portföy Yönetiminin pay alım satım bildirimi var. Burada arkadaşlar Tehol payları ile ilgili dün yani 12.01.2026 tarihi itibariyle 82 milyon nominal pay alımı yapmışlar ve 9.3 milyonda pay satımı yapmışlar. Burada işlem sonucunda şirket sermayesi içerisindeki toplam pay oranı %9.6'dan %13.3'e çıkmış. Yani Tehol'da genelde baktığımızda pay alımı yapmışlar. Yine Alarko Gayrimenkul'ün bir özel durum açıklaması paylaşıldı bu akşam. Burada arkadaşlar şirketimiz portföyünde yer alan gayrimenkullerimiz için 2025 yılında yapılan kira sözleşmeleri KDV tutarı hariç yaklaşık 361 milyon TL. 361 milyon TL kira Alarko Gayrimenkul. Yine Anadolu Hayat Emekliliğin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi bu akşam paylaşıldı. Burada da SPK'ya bugün başvurmuşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 900 milyondan yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. Yine Emlak Konut Gayrimenkul'ün bir özel durum açıklaması var. Bu akşam paylaşılan 2025 satış raporu. Burada da rakamlar iyi arkadaşlar. Şirketimiz tarafından geliştirilen projelerde 1 Ocak 31 Aralık 2025 döneminde brüt 994 bin metrekare büyüklüğe sahip 8044 adet bağımsız bölümün satışından KDV hariç toplam 104 milyar TL ön satış geliri elde edilmiştir.
Bu satışlar içerisinde yabancı ülke vatandaşlarına gerçekleştirilen satışlar ise 65 adet bağımsız bölüm ve KDV hariç 1 milyar 54 milyon TL olarak gerçekleşmiştir. Şirketimiz 2025 yılı başında kamuoyu ile paylaşılan yıllık satış hedefini yıl sonu itibariyle %135 oranında gerçekleşmiş. Burada 1.35 kat bir rakam var. Gayrimenkul satış işlemlerinin doğası gereği dinamik bir süreç olduğu, alıcıların sözleşmeden cayma, dönme haklarını kullanması veya sözleşme hükümleri gereği satıcı tarafından fesih süreçlerinin işletilmesi gibi sebeplerle nihai mali tablolara yansıyacak rakamlarda yukarıda belirtilen ön satış verilerine kıyasla kısmi değişimler yaşanabileceği hususunu yatırımcılarımızın ve kamuoyunun bilgisine sunarız demişler. Rakamlar Emlak Konut'ta oldukça iyi. Yine Enerya Enerji'nin bugün paylaşılan pay alım haberi var. Bugün şirket ağırlıklı ortalama 9 TL 23 kuruştan toplam 1 milyon 60 bin adet pay geri alımı yapmış. Bir de arkadaşlar Pınar Entegre Et ve Un Sanayi AŞ'nin haber ve söylentilere ilişkin bu akşam saat 20'de bir açıklaması var. Burada arkadaşlar bir internet sitesinde ve bazı sosyal medya hesaplarında yer alan kesimhane tesisimizin tamamen kapatıldığı veya geçici olarak durdurulduğu şeklindeki haber ve paylaşımlar asılsız olup kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Şirketimiz faaliyette bulunduğu alanlarda ve kategorilerde sektördeki önemli konumunu sürdürmektedir. Bu kapsamda gerek kırmızı et gerekse de kanatlı et bazında şarküteri ve işlenmemiş et ile donuk unlu mamul üretim faaliyetleri her geçen yıl artarak devam etmektedir. Bu doğrultuda sürdürülebilir büyüme ve karlılık hedeflerimiz çerçevesinde faaliyetlerimizin her bir safhasında verimlilik artışı çalışmalarına da aralıksız devam edilmektedir. Bu kapsamda kırmızı et bazlı ürün grubumuzun temel ham madde girdisi olan kargas etin canlı hayvan kesimi suretiyle temin edilmesi yerine direkt kargas halinde satın alınması modeli benimsenmiştir. Diğer yandan kesimhanemizde ürün gruplarımızın önemli bir bölümünü oluşturan kanatlı et kesimi faaliyetlerimiz aynen sürdürülmektedir. Dolayısıyla üretimini yaptığımız hiçbir ürün kategorisinde üretim veya satış miktarlarında azaltım planlanmamakta olup büyüme ve karlılık hedeflerimize ulaşmak için tüm çalışmalarımız kararlılıkla devam etmektedir. Yine tedbir getirilen hisseler var. Hedef ve koleksiyon payları 14 Ocak 2026 tarihli işlemlerden seans başından 13 Şubat 2026 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa, satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Yine arkadaşlar bir de isim bülten değişikliği var. Şirket ismi değişiyor. Şimdi açıklama şöyle: borsamız yakın izleme pazarında işlem görmekte olan Senkron Siber Güvenlik Yazılım ve Bilişim Çözümleri AŞ Ticaret ünvanının Gate Group Teknoloji, Medya ve Siber Güvenlik Hizmetleri AŞ olarak değişmesi sebebiyle bülten adı 14 Ocak 2026 tarihinden itibaren Gate Group Teknoloji olarak değiştirilecekmiş. Senkron'un isminde değişikliğe gidilmiş arkadaşlar. Evet, haberler böyle. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.